Şimdi önceki bültenlerimizde Talha için yaptığımız haberde önceliği tabii ki gözünün yeniden eski sağlığına kavuşması yönünde temenniyle kapatmıştık. O çok şükür hayata geçti. Artık sırada e, sanırım büyük bir Fenerbahçe aşığı olarak Şükrü Saracoğlu Stadyumunda maç izleme zamanı. O konuda da gereken duyarlılığın gösterileceğinden şüphemiz yok. Efendim sıradaki haberimiz güzelliğine düşkün hanımları doğrudan ilgilendiriyor. Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyeleri Üniversite Sanayi İşbirliği'nde çalışarak içeriğinde doğal maden suyu bulunan yaşlanma karşıtı krem geliştirdi ve yirmi ülkeye ihraç etti.
Maden suyu sadece hazımsızlığa değil, bundan sonra yaşlanmaya da iyi gelecek. Türk bilim insanlarının maden suyundan yaptığı kremler şimdiden yirmi ülkede satışa çıktı.
E, somut örnekler ortaya çıkabiliyor. İşte bugün kozmetik sektörü dünyada da önemli bir ekonomik değere sahip.
Ege Üniversitesi öğretim üyelerinden oluşan ekip, Üniversite Sanayi İşbirliği'nin oluşturduğu somut örneklerini piyasaya çıkaracak.
E, lifting serumla, yani yaşlanmaya karşı e, serum, yine e, günlük ve gece kremi anlamında e, ürünleri piyasaya sürmeye hazır duruma getirmiş durumdalar. Ben hem özel sektörü firmamızı hem hocalarımızı tebrik ediyorum ve bu bize bir şey gösteriyor.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Kızılay'ın maden sularından yaptıkları yaşlanma karşıtı kremler, leke kremleri, günlük gece kremlerini piyasaya sürmeye hazır olduğunu vurguladı.
Bir e, S T K, Türkiye'nin en büyük S T K'sı Kızılay var. E, bu işbirliğiyle çıkan bu ürünün gerçekten e, önü çok açık olduğuna inanıyorum. Bu çok kısa bir sürede bir dünya markası olacağına inanıyorum. E, dünyanın birçok ülkesinde satışa gireceği ve beğenileceğine inanıyorum. Ben çünkü Türkiye'de, e, Türkiye olarak kozmetikte belki bir Fransa gibi, bir e, İtalya gibi marka değiliz. Ama e, bizim Türkiye'de bitki örtüsümüz çok zengin.
Ürünlerinin yirmi ülkede ihraç edildiğini söyleyen firmanın genel müdürü Nurettin Ustaoğlu, ürettikleri kremlerin önünün çok açık olduğunu, kısa sürede tanınacağını ve sektörde yerini alacağını aktardı.